Bir gün sinemalarda efsane olacak bir film, bir zamanlar sadece birkaç sayfadan ibaretti. Düşünsene, Forrest Gump, Titanic, Mad Max Fury Road, Matrix, bunların hepsi öncesinde sadece bir senaryoydu. Aslında sadece bir fikir. Peki sinema tarihine damga vuran bu senaryolar nasıl hayata geçti? Hangi senaryolar Hollywood tarafından reddedildi ve sonrasında gişe rekorları kırdı? Veya hangi senaryolar neredeyse iptal ediliyordu? Bugün sinema tarihindeki en büyük yapımların perde arkasındaki inanılmaz senaryo hikayelerini anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. bin dokuz yüz doksanların başında Wachowski kardeşler Hollywood'da isim yapmaya çalışan genç senaristlerdi. O dönemde birkaç projede çalışmış olsalar da tam anlamıyla büyük bir çıkış yapamamışlardı. Ancak akıllarında devrim niteliğinde bir fikir vardı. Yani en azından onlar için öyleydi. Gerçekliğin sorgulandığı, felsefi, aksiyon dolu bir bilim kurgu hikayesi. Wachowski'ler Matrix senaryosunu bin dokuz yüz doksan dört yılında tamamladılar. Ancak Hollywood'da böyle bir senaryoyu satmak hiç de kolay değildi. Çünkü o dönemde bilim kurgu filmleri daha basit ve aksiyon odaklıydı. Örneğin Terminator, Independence Day gibi filmler vardı. Matrix'in ise anlatısı karmaşıktı ve felsefi referanslarla doluydu. Filmde karmaşık dijital efektler kullanılmalıydı ancak teknoloji o anlamda pek de gelişmemişti. Wachowski'ler senaryoyu ilk Warner Bros'a sunduklarında yapımcılar projeyi ilginç buldu ama çok karmaşık olduğu gerekçesiyle de sıcak bakmadılar. Filmin pahalı bir prodüksiyon gerektireceğini ve seyircinin de anlamakta zorlanacağını düşündüler. Ama Wachowski kardeşler vazgeçmedi. Projelerini hayata geçirmek için filmde görmek istedikleri sahneleri anlatan tam altı yüz sayfalık bir çizgi roman hazırladılar. Bu çizgi roman filmdeki sahnelerin nasıl görüneceğini, aksiyonun nasıl işleneceğini ve hikayenin görsel olarak nasıl anlatılacağını gösteriyordu. Bir nevi storyboard gibi düşünün. Bu durum Warner Bros'un ilgisini çekti ve senaryonun film olarak düşünülebileceğini kanıtladı. Stüdyo Wachowski kardeşlere on milyon dolarlık bir bütçe teklif etti. O dönem için çerez parası diyebiliriz. Ancak Matrix gibi görsel efekt ağırlıklı bir proje için bu bütçe çok yetersizdi. Wachowski kardeşler bu bütçeyi kabul etmek yerine Warner Bros'u ikna etmek için başka bir hamle yapmaya karar verdiler. Ama bu hamle aslında tam olarak bir kumardı. Wachowskiler kendilerine verilen bu bütçeyle filmin tamamını çekmek yerine sadece bu parayı filmin açılış sahnesine harcadılar. Evet, hani o Trinity'nin meşhur havada durduğu ve ajanlarla polislerle falan kavga ettiği sahne var ya.
Orası. İşte o sahne bu bütçeyle çekildi ve stüdyoya gösterildi. Yapımcılar sahnenin kalitesini görünce projenin potansiyelini fark etti ve bütçeyi arttırma kararı aldılar. Sonunda film tam altmış üç milyon dolarlık bir bütçeyle onaylandı. Sonuç mu? Matrix bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vizyona girdiğinde sinema dünyasında adeta bir devrim yarattı. Bullet time efekti, derin felsefi temalar ve yeni nesil aksiyon sahneleriyle büyük yankı uyandırdı. Warner Bros'un başta şüpheyle yaklaştığı proje, gişede toplam dört yüz altmış yedi milyon dolar hasılat elde ederek büyük bir başarıya ulaştı. Ayrıca dört Oscar kazandı ve sinema tarihindeki en etkili bilim kurgu filmlerinden birisi oldu. bin dokuz yüz doksan dört yılında sinema dünyasına damgasını vuran Forrest Gump'a aslında büyük stüdyoların pek de ilgi duymadığını biliyor muydun? Ancak inatçı bir senarist, risk alan bir yapımcı ve harika bir oyuncuyla film Hollywood'un en büyük başarı hikayelerinden biri haline geldi. Forrest Gump ilk olarak Winston Groom tarafından yazılan bir romandı. Roman, Vietnam Savaşı'ndan uzay yolculuğuna kadar uçuk kaçık hikayeler barındırıyordu. Hollywood'un ilgisini çekebileceği düşünülerek film hakları satıldı. Ancak yapımcılar romanın fazla dağınık ve sinemaya uygun olmadığını düşündüler. Bu yüzden film kimsenin el sürmediği bir senaryo olarak Hollywood'un çekmecelerinde birkaç yıl bekledi. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda senarist Eric Roth projeyi devraldı. Romana asla sadık kalmadı ve hikayeyi daha duygusal, daha insani ve daha sinematik bir hale getirdi. Romanın bazı uçuk kaçık olan bölümlerini çıkardı ve ana karakterin gelişimine daha fazla odaklandı. Yapımcılar bu senaryoyu okuduklarında projenin aslında büyük başarılara imza atabileceğini düşündüler. Ancak hala tabii büyük bir soru vardı. Bu film gişe yapar mıydı? Senaryo tamamlandıktan sonra ilk olarak Paramount Pictures projeyi kabul etti fakat bütçeyi olabildiğince düşük tutmak istiyordu. Yapımcılar o dönem Forrest Gump'ın büyük bir gişe hiti olabileceğini düşünmüyordu. Film için sadece elli milyon dolarlık bir bütçe düşünüldü. Yapım şirketi daha fazla risk falan almak istemiyordu. Tabii elli milyon dolar şimdi Türk sineması için büyük bir bütçe olabilir ama Hollywood gibi bir endüstride ortalama bile sayılamayacak bir bütçeydi. Forrest Gump'ın başarısındaki en büyük dönüm noktalarından biri de Tom Hanks'in projeye olan inancıydı. Tom Hanks çünkü projeyi okuduğunda resmen senaryoya aşık oldu. Ancak Paramount Pictures projeye çok güvenmediği için Tom Hanks'e yüksek bir maaş vermek istemedi. Dolayısıyla normal sıradan bir oyuncu maaşı teklif ettiler. Ne oldu biliyor musunuz? Tom Hanks bunu reddetti. Bunun yerine Filmin gişe hasılatının yüzde onunu alırım dedi. Yani film para kazanırsa o da para kazanacaktı. Film batarsa sıfır çekecekti. Bu Hollywood'da çok riskli bir hamleydi ama sonuna baktığımız zaman oldukça da zekiceymiş. Film sadece A B D'de üç yüz otuz milyon dolar, dünya genelinde ise altı yüz yetmiş sekiz milyon dolar kazandı. En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi erkek oyuncu, en iyi uyarlama senaryo, en iyi kurgu, en iyi görsel efekt dalında toplam altı tane Oscar kazandı. Hatırlarsanız Tom Hanks oyunculuk maaşı almadığı için filmin gişesinin yüzde onuna ortaktı. İşte sırf bu yüzden toplamda kırk milyon dolardan fazla para kazandı. Ve bu bir aktörün gişe üzerinden en çok para kazandığı filmlerden biri olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında vizyona giren Rocky sadece bir boks filmi değil, Hollywood tarihinin en büyük underdog başarı hikayelerinden biridir. Ancak bu sadece ekranda gördüğümüz Rocky Balboa'nın değil, gerçek hayatta Sylvester Stallone'nin de mücadelesiydi. Çünkü Rocky'nin senaryosu Stallone'nin hayatını değiştiren bir kumardı. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Stallone büyük bir hayal kırıklığı içindeydi. otuz yaşına yaklaşmasına rağmen Hollywood'da hiçbir başarı elde edememişti. Küçük rollerde oynuyor ve büyük projelerde hiçbir zaman kendine yer bulamıyordu. Beş parasızdı, hatta o kadar parasızdı ki köpeği Butkus'u bile elli dolara satmak zorunda kaldı. Ev kirasını ödeyemediği için otobüs duraklarında uyudu. Ancak Stallone bir fikre tutunmuştu. Eğer kendisine iyi roller verilmiyorsa kendisi bir film yazacaktı. Bir gün Stallone bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Muhammed Ali ve Chuck Wepner arasındaki boks maçını izledi. Wepner o dönemde hiçbir şansı olmayan bir boksördü ama Muhammed Ali karşısında dayanabilmişti. Bu mücadelede Stallone'ye şu ilhamı verdi. Peki sıradan bir adam tüm olasılıklara rağmen şampiyona meydan okursa? Bunun üzerine de Stallone üç günde Rocky'nin senaryosunu yazdı. Evet, tam üç günde. Hikaye bir boks maçından çok bir adamın kendi değerini kanıtlama çabasını anlatıyordu. Film, mücadele, hırs ve azmin hikayesiydi. Tıpkı Stallone'nin kendi hayatı gibi. Stallone Rocky'nin senaryosunu satmak için yapımcılarla görüşmeye başladı. Stüdyoların kapısında yattı. Tek tek zorla da olsa yapımcılarla görüşmek için randevu aldı. Yapımcılar senaryoyu aslında sevdiler. Ama başrolde Stallone'nin oynamasını istemediler. Evet, Stallone'nin tek bir şartı vardı. Rocky rolünü kendisi oynamak istiyordu. Hollywood'un cevabı ise tek kelimeydi. Hayır. Aslında birçok insanın reddedemeyeceği teklifler Stallone'ye yapıldı. Rolü başka aktöre vermek istediler ve Stallone'ye yüz bin dolar teklif ettiler. Stallone teklifi reddetti. Teklif iki yüz bin dolara çıktı. Stallone yine teklifi reddetti. Sonunda tam üç yüz elli bin dolarlık bir teklif geldi. Unutmayın, O sırada Stallone beş parasızdı. Köpeğini satmış, açlık sınırında ve evsizdi. Ama yine de hayaline ihanet etmedi ve bu teklifi de reddetti. Ya bu filmi ben yapacağım ya da bu film hiç olmayacak dedi. Sonunda yapımcılar risk aldı çünkü hikaye güzeldi ve hayata geçirmek istiyorlardı. Yani Stallone'nin başrolde oynamasına izin verdiler. Ama sıkı durun. Film için sadece bir milyon dolarlık bir bütçe verdiler. Stallone'nin kendisine de çok düşük bir maaş teklif edildi. Dolayısıyla film hızlı ve çok düşük bir maliyete çekilecekti. Ancak Stallone tabii hikayesini beyaz perdeye taşıma şansını yakalamıştı. Maaşını alır almaz ilk yaptığı şey ise köpeği Butkus'u geri almak oldu. elli dolara sattığı köpeği bin beş yüz dolara geri aldı. Ve bu arada Butkus filmde de yer aldı. Rocky'nin köpeği oldu. Sonuç olarak film bin dokuz yüz yetmiş altı yılında vizyona girdiğinde kimse büyük bir şey beklemiyordu. Ancak Rocky Hollywood'un hiç beklemediği bir şekilde patladı. iki yüz yirmi beş milyon dolar gibi bir gişe hasılatı yaparak en iyi film Oscar'ını kazandı. Stallone bir gecede Hollywood'un en büyük yıldızlarından biri oldu. Rocky bir film serisine dönüştü ve bugün hala bir kült film olarak anılıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında vizyona giren Pulp Fiction sadece bir film değil, bağımsız sinemanın Hollywood'u nasıl alt üst edebileceğinin kanıtı. Ancak bu kült klasiğin perde arkasında reddedilmelerle, düşük bütçeyle ve Quentin Tarantino'nun inatçılığıyla alakalı büyük bir hikaye vardı. bin dokuz yüz doksanların başında Quentin Tarantino Hollywood'da henüz bilinmeyen bir isimdi. Daha önce True Romance, Natural Born Killers gibi senaryolar yazmıştı. Ancak bunları yönetmesine izin verilmemişti. Tarantino sadece senaryo yazar olmak istemiyordu. Filmi yazıp, yönetip, kurgulamak da istiyordu. Ancak Hollywood'un kuralları tabii ki farklıydı. Çünkü büyük stüdyolar deneyimsiz yönetmenlere hiç şans vermiyordu. Tarantino'nun filmleri ise fazla diyalog ağırlıklı, fazla şiddet içeren ve fazla deneysel bulunuyordu. Bu yüzden kendini kanıtlamak için önce bağımsız bir film çekmeye karar verdi. Evet, Rezervuar Köpekleri. Rezervuar Köpekleri bağımsız sinemada büyük ses getirdi. Tarantino artık kendini ispatlamış bir yönetmen olmuştu. Haliyle de Hollywood'dan teklifler almaya başladı. Ancak onun aklında çok daha büyük bir proje vardı.
Pulp Fiction. Pulp Fiction geleneksel bir hikaye anlatımına sahip değildi. Zaman atlamaları, iç içe geçmiş hikayeler ve ters köşe olay örgüsüyle tamamen yenilikçiydi. Senaryo klasik kahraman yolculuğu anlatısına tamamen meydan okuyordu. Senaryo resmen Hollywood'un alışılagelmiş kurallarını paramparça eden bir metindi. Bu yüzden Tarantino ve ortak yazarı Roger Avary senaryo yazdıktan sonra hangi yapımcının buna cesaret edebileceğini düşünmeye başladı. Tabi Tarantino Pulp Fiction'ı Hollywood'un büyük stüdyolarına sundu. Ancak stüdyolar senaryoyu fazla riskli, fazla kafa karıştırıcı ve fazla şiddet içerikli buldu. Açıkçası bu film gişede iş yapmaz diye düşünüyorlardı. Bütün ama bütün stüdyolar senaryoyu reddetti. Sadece bir stüdyo dışında. Miramax. Miramax o dönemde bağımsız filmleri destekleyen bir şirketti. Ve Tarantino'nun Hollywood'un dayattığı kurallara uymayış şeklini sevmişlerdi. Ve filmin yapımı için sekiz milyon dolar bir bütçe ayırdılar. Bu bir Hollywood filmi için düşük bir bütçeydi ama bağımsız sinema için büyük bir fırsattı. Pulp Fiction'ın kadrosu şekillenirken de Tarantino tabii ki alışılagelmedik bazı seçimler de yaptı. Samuel Jackson, Uma Thurman gibi yeni yetenekleri ön plana çıkarmak istiyordu. Ancak en büyük sürpriz John Travolta'nın başrolde olmasıydı. Şöyle ki o dönemde John Travolta Hollywood'da unutulmuş bir isimdi. Kariyeri düşüşteydi ve artık büyük yapımlarda rol alamıyordu. Ancak Tarantino John Travolta'nın büyük bir geri dönüş yapabileceğine inanıyordu. Miramax John Travolta yerine Bruce Willis'i başrol için önerdi. Çünkü Bruce Willis daha büyük bir yıldızdı. Ama Tarantino tabii kendi seçimini dayattı ve kazandı. Ve sonuç olarak film bin dokuz yüz doksan dörtte Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'yi kazandı. Bağımsız sinema için büyük bir zaferdi. Hollywood'da artık bağımsız filmlerinde büyük başarılar kazanabileceğini gördü. Pulp Fiction Miramax'ın en büyük gişe başarılarından birisi oldu ve toplamda iki yüz on dört milyon dolar para kazandı. Yani sekiz milyon dolar bütçeyle yapılan bir filme göre büyük kar elde etti. Peki Pulp Fiction başka ne yaptı? En iyi orijinal senaryo Oscar'ını kazandı. John Travolta'nın kariyerini yeniden canlandırdı ve Tarantino'yu Hollywood'un en önemli yönetmenlerinden biri haline getirdi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında vizyona giren Titanic, dünya sinema tarihinde en büyük gişe başarılarından biri oldu. Ancak filmin yapım süreci Hollywood'un en büyük risklerinden, en büyük krizlerinden ve James Cameron'ın inatçılığından oluşan bir mücadeleydi. bin dokuz yüz doksan beş yılında James Cameron beyaz perdeye bir aşk hikayesi koymak istiyordu. Ama bu olayın arka planında kendisi aslında Titanic'in batışına hayran olan bir tarih nördüydü. Gerçek batık enkazını görmek için derin deniz dalışları yaptı. Ve sonunda da şu karara vardı.
Titanic'in batışını bir aşk hikayesi olarak anlatacağım ve insanlar Jack ve Rose'un aşk hikayesini izlerken aslında büyük bir trajediye tanık olacaklar. Ancak bir sorun vardı. Kimse devasa bir Titanic filmi çekmek istemiyordu. <laughs> James Cameron Titanic fikrini Hollywood'a sunduğunda stüdyolar bir hayli tedirgin oldu. Çünkü daha önce yapılmış en pahalı filmler bile yüz milyon doları geçmiyordu. Ve Cameron en az yüz elli milyon dolar istiyordu. Ve stüdyolarda yani kimse bilinen bir trajedi için bilet almaz diye düşünüyordu. Ve denizin üstünde geçen filmler genellikle büyük risk taşırdı. Ki yakın dönemde çekilen Waterworld fiyaskosu da hala akıllardaydı. Waterworld filmini bilenler bilir, o dönem Waterworld yüz milyon dolar bütçeyle planlandı. Hawaii'de okyanusun ortasına devasa bir set inşa ettiler. Ama fırtına çıktı ve set battı. Ve dolayısıyla bütçe yüz milyon dolardan yüz yetmiş beş milyon dolara yükseldi. twentieth Century Fox ise James Cameron'a yüz on milyon dolarlık bütçeyle yeşil ışık yaktı. Ancak tabii bunun yeterli olmayacağını bilmiyorlardı. Cameron Titanic için devasa bir set kurdu ve geminin replikasını baştan inşa etti. Ancak bütçe hızla tükendi, çekimler sürekli uzadı ve yapımcılar projeyi neredeyse durdurma kararı almak üzereydiler. Resmen twentieth Century Fox bütçeyi kısmayı düşününce James Cameron onlara şunu söyledi. Tamam o zaman ben maaşımı almayayım. Hatta film gişede batarsa tüm sorumluluk da benim. Yönetmen maaşını sıfırladı ve filmi tamamlamak için stüdyoyu da ikna etti. Ancak bütçe yüz on milyondan iki yüz milyon dolara çıktı. Tarihteki en pahalı film yapılıyordu. Hollywood resmen korkuya kapıldı. Film batarsa James Cameron'ın kariyeri bitecek ve üstüne büyük bir borç yüküyle de karşı karşıya kalacaktı. Titanic'in çekimleri ise resmen bir felakete dönüşmüştü. Set o kadar soğuktu ki Leonardo DiCaprio ve Kate Winslet sürekli hipotermiye yakalanıyordu. Bazı sahnelerde hatta gerçek su kullanıldığı için insanlar sürekli hastalanıyordu. Öyle ki bir gün sette yemeklere halüsinojen madde karıştırılmış, bütün set hastanelik olmuş. Evet, hala onu kimin yaptığını da bulamadılar. Kate Winslet ara ara öfke krizleri geçiriyor ve James Cameron'a bu set tam bir cehennem diye isyan ediyordu. Leonardo DiCaprio da birçok sahnenin zorluğundan ötürü James Cameron'a sinirleniyordu. Ancak Cameron vazgeçmedi. Film neredeyse durdurulmak üzereydi ama o inat etti ve devam etti. twentieth Century Fox filmin tamamlanması için ekstra finansman bulmak zorunda kaldı. Düşün, bu yüzden Paramount Pictures'a gidip filmin haklarının yarısını sattılar. Yani Titanic iki büyük stüdyo tarafından zararı paylaşmak için desteklenir hale geldi. Evet, Hollywood'da yediden yetmiş yediye herkes aynı şeyi düşünüyordu. Bu film batacak, iki yüz milyon doları çöpe attılar. Filmi üç saat yapmaları delilik. Kimse zaten bildiği bir gemi kazasını üç saat boyunca izlemeyecek. <laughs> James Cameron'ın cevabıysa bu film batarsa ben de Hollywood'dan giderim. Ama batmayacak. Ve sonuç bin dokuz yüz doksan yedi yılında vizyona girdiğinde Titanic gişede adeta patladı. iki nokta iki milyar dolar kazanarak tarihte en çok kazanan film olmakla kalmadı. on bir dalda Oscar kazanarak tarihte de en çok Oscar kazanan filmlerden biri oldu. Leonardo DiCaprio ve Kate Winslet'ı süperstar yaptı. James Cameron ise Hollywood'un kralı ilan edildi. Titanic filmi Hollywood'un en büyük riskiydi ama sonunda en büyük ödülü oldu. Ve James Cameron Titanic'le Oscar ödülünü alırken şunları söyledi. Ben dünyanın kralıyım. Evet canlar, bir senaryo doğru yapımcıya ulaşırsa bir sinema efsanesine dönüşebilir. Ancak binlerce harika senaryo gün yüzüne çıkmadan kayboluyor. İşte bu yüzden senaryolarınızın da doğru bir platformda olması çok önemli. Yo yo, bu bir reklam değil. Aranızda çok iyi senaryoları olan insanlar olduğunu biliyorum. Bu yüzden sadece size arkadaşınız, kardeşiniz, dostunuz, abiniz olarak bir yer önermek istiyorum. Senaryo basket nokta com. Burası senaryo yazımının ve film yapımının aynı çatı altında buluştuğu global bir platform. Dünyanın dört bir yanından senaristlerin yaratıcılıklarını sergileyebilecekleri bir alan. Afişini, logline'ı, sinopsisi, karakter analizleri, her şeyi tas tamam şekilde sisteme ekliyorsun. Üstelik ister Türkçe ekle, ister tüm dünya dillerinde. Ha ben satmak istemiyorum ki senaryomu, kendim çekeceğim diyorsan da o zaman bile senaryonu Senaryo Basket'e yükleyebilirsin. Neden? Çünkü Senaryo Basket senaryonu dijital zaman damgasıyla koruma altına alıyor. Peki yapımcılar siz senaryonuzu yüklediğinizde hangi bilgilere ulaşabilir? Senaryonun diline, ana ve alt kategorilerine, yani drama mı, romantik komedi mi, post apokaliptik mi, bilim kurgu mu, işte yazıldığı yıl, kim izliyor yani hedef kitlesi, senaryonun uzunluğu. Senaryo basket nokta com senaryoları üretime hazır hale getiren bir veri madeni. Gerçekten çok reklam gibi oluyor ama vallahi reklam değil. Sırf birinizin işine yarar diye öneriyorum. Ya burası aslında yapımcılar için global anlamda tam bir hazine. Senaristler için de yani eserlerinin potansiyelini ölçebilecekleri veya gösterebilecekleri bir sahne yani. Kısacası hikayen çöpe gitmesin. Bugün anlattığım bütün filmler bir zamanlar kağıt üzerindeydi. Peki ya seninki? Evet, sonuç olarak hem efsane filmlerin bazılarının nasıl hayata geçtiğini hem de senaryolarınızı nasıl faaliyete geçirip aynı zamanda koruma altına alabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım birilerine bir yerlerde faydamız olur. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Yani videoları izleyenlerin yüzde yetmişi abone değilmiş ya. Böyle bir şey olur mu abi? <laughs> Seviliyorsunuz abi.